Selam millet, Dünya Gözüyle kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Trump ve bu sefer gözüne kestirdiği konu çocuklar ve cinsiyet kimlikleri. Trump yine meydanlarda ve bu sefer elindeki okları bir cinsiyet savaşına çevirmiş. Hadi gelin şu konuşmasına bir kulak verelim. Trump diyor ki, solcular çocuklarımıza cinsiyet cinneti dayatıyor. E tabi herkesin bakışı farklı, gözünün gördüğü başka demişler ama Trump bu işin bir çocuk istismarı olduğunu düşünüyor. Bakın, hedefi net, çocukları bu işten uzak tutmak için tam gaz aksiyon planı var. Lafı dolandırmadan ne yapacağını tane tane anlatmış. Planın detayları. Birinci, cinsiyet onaylayıcı bakımı iptal. Trump, Başkan Joe Biden'ın cinsiyet onaylayıcı bakım olarak tanımladığı, çocuklara ergenlik engelleyici ilaç verilmesini, fiziki görünümlerinin değiştirilmesini ve hatta ameliyat yapılmasını içeren politikaları ilk günden itibaren rafa kaldıracağını söylüyor. Bu kısımda sanki Trump diyor ki, bu işin suyu çıktı, bu işlerle çocuklara zorla bir hayat dayatmanın alemi yok. Yani Trump'a göre sapla samanı karıştırmamak gerek. İkinci, federal kurumlara yeni emir. Trump, federal kurumlara yeni emir verecekmiş. Hangi yaşta olursa olsun çocuklara yönelik cinsiyet geçişini teşvik eden tüm programları durduracak. Yani dost başa düşman ayağa bakar. Trump da ayağına bakan herkese bu işten uzak durun diyor. Ona göre devletin cinsiyet değişimi gibi konularda elini taşın altına koymaması lazım. Üçüncü, 50 eyalette cinsel sakatlamayı yasaklamak için kongreden yardım. Tabii Trump boş durur mu? Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan kapar deyip kongreden de destek isteyecek. Diyor ki 50 eyalette de bu tür müdahaleleri yasaklayan bir yasa çıkarın. Çünkü Trump'a göre devlet vatandaşını hem bedenen hem ruhen korumalı. Dördüncü, hastaneleri ve sağlık kurumlarını mercek altına almak. Trump burada köklü bir sistem değişikliğine gidiyor. Bu çocuklara sakatlayıcı müdahalelerde bulunan hastaneler Medicaid, Medicare gibi devlet desteklerinden yararlanamayacak diyor. Tam da kervan yolda düzülür der gibi her şeyi yerinde çözmeyi hedefliyor. 5. Eğitim Bakanlığı'ndan okullara net mesaj. Trump okullarda yanlış bedende doğma fikrini anlatan öğretmenlere de yol gösteriyor. Cinsiyet ayrımcılığına kapıyı açacak böyle söylemlerle çocuklara yanlış bilgi vermeyin. Ona göre öğretmenlerin önceliği çocuklara aile bağları ve kültürel değerleri anlatmak olmalı. Hani ne ekersen onu biçersin misali, Trump da böyle bir düzenlemenin temelini atıyor. 6. Kongreden cinsiyeti kadın ve erkek olarak tanımlayan bir yasa tasarısı isteği. Son olarak Trump'ın isteği şu: doğumda belirlenen biyolojik cinsiyeti resmileştiren bir yasa. Ona göre doğruluk her zaman en iyi siyasettir ve spor gibi alanlarda da kadınların kadınlar, erkeklerin erkeklerle yarışması gerektiğini savunuyor. Evet millet, Trump'ın cinsiyet politikaları böyle. Hayli sert ve direkt söylemleri var. Biz de dünya gözüyle olarak bu planı anlattık. Peki işler gerçekten Trump'ın dediği gibi mi? Bu kararların Amerikan toplumunda nasıl yankı bulacağını zaman gösterecek. Zira bu dünya garip bir yer. Kimin eli kimin cebinde belli değil ama Trump'ın eli hep taşın altında. Biz de buradan bakarak diyoruz ki Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Ancak bazen en doğru çözüm biraz esnek düşünmekte olabilir.